Korsan Gündem'den merhaba sevgili izleyenler. Bugün e, Regaib Kandili'ni idrak ediyoruz. Üç ayların girmesinden sonraki ilk cuma gecesi Regaib Kandili e, oluyor malumunuz. Biz de Ülke T V olarak, Korsan Gündem programı olarak siz sevgili izleyicilerimizin Regaib Kandillerini tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. E, anlamınca idrak edebilmeyi umuyoruz. Bugün e, Korsan Gündem'de malumunuz Perşembe günleri e, yazar Yüksel Kanar Beyefendi ile beraber oluyoruz ve e, bir konuğumuz oluyor. E, Yüksel Bey ile ağırlıyoruz. Bugünkü konuğumuz e, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi e, Felsefe Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Sarıoğlu Beyefendi. Yüksel Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hüseyin Bey siz hoş geldiniz.
Böyle bir
Evet, bir, tam da yerine geldik hocam. Bir e, izleyicimiz Kur'an merkezli din e, başlıklı bir e-mail göndermiş bize ve e, sizin bu kadar önemseyerek anlattığınız kandilleri, e, hani e, zaman duraklarını e, deyiminizde e, Kur'an ve sahih sünnet merkezli İslam anlayışında e, yoktur böyle uygulamalar demiş. Kandil uygulamaları e, yoktur. İşte bazı e, profesörlerin isimlerini vermiş. Şimdi e, hani bu naif konuşma arasında polemik olmasın diye o isimleri okumuyorum. E, bu konuda ilmi makaleler ve kitaplar var. Türk kökenli Müslüman araştırmacılar ve Arap kökenli Müslüman araştırmacılar ve aydınlar aynı düşünmektedirler. E, Resulullah'ın dostları böyle şeyler yapmamışlardır. Bu tür bidatları terk etmek lazım diyor. Bu e-mailden yola çıkarak belki e, Yunus Emre yazıyor ama e-mailde de başka bir şey var.
kim kim isim var mı?
E, yurt dışından gönderilmiş galiba. Uzantısı öyle e-mailin. E, kandiller e, ya da kandil benzeri, işte e, bu beyefendinin de e, söylediği gibi bazılarının bidat e, şeklinde nitelendirdiği e, duraklar, zamanı ayarlamamıza, kendimizi onlara göre ayarlamamıza, kurmamıza yarayan e, önemli günleri, geceleri e, bidat diyerek değersizleştirenler var. Onlar da belki hani kendi düşüncelerini e, bir yerlere yaslıyorlar ama biz mesela Regaib Kandili'ni kutlayarak e, neyi kaçırmış oluyoruz? E, neyi kaybetmiş oluyoruz? Nerede yanlış yapmış oluyoruz? Mesela bu Regaib gibi bir bidat e, bizi cehenneme götürür mü? Niye bu konuların üzerinde ayrıca böyle çok altını çize çize duran bazı insanlar oluyor?
Evet, e, şimdi efendim e, söylenen, işaret edilen hususların e, doğru olan yanları var, yanlış olan yanları var. Şimdi bir defa az önce çerçevesini çizdiğimiz insan kavramı içine giren, giren tek tek insanların hepsi e, insan olmak bakımından eşit. Biraz sonra konuşacağız. İnsanların eşit olması, eşitliği. Yani insan olmak bakımından, görev ve sorumluluklar bakımından, e, efendim haklar bakımından insanların hepsi eşit. Ama insanların sahip olduğu imkanlar, fırsatlar ya da sahip olduğu değerleri kullanabilme durumları, tembellikleri, çalışkanlıkları, uyanıklıkları, biraz ağırdan almaları vesaire açısından çok farklı farklı insanlar var. Buna göre de bu farklılıklar bir takım öncelikleri, bir takım e, soruları, sorunları da farklılaştırıyor. E, dolayısıyla din dediğimiz e, ilahi lütuf, bütün bu insanların hangi düzeyde olursa olsun hepsini muhatap alıyor. Ve salt bilgi olarak Hazreti Peygamber'e vahiy yoluyla gelen bu din yine bilgi olarak insanlara sunuluyor. Ama bu bilginin yaşantıya dönmesi lazım. Toplumsal alanda kendine yer bulması, makes bulması lazım. E bu da kolay olan bir şey değil. Siz her insana her hakikati aynı şekilde anlatamazsınız, benimsetemezsiniz, yaşatamazsınız. Dolayısıyla din dediğimiz o ilahi lütfun, nizamın yaşanır hale gelmesi bir takım enstrümanları, bir takım araçları gerektiriyor. Ya bunlar da işte ibadet dediğimiz o farz ibadetler, vacip ibadetler, sünnet dediğimiz ibadetler efendim bunun birer vasıtası. Esas olan nedir? Esas olan az önce söylediğimiz gibi mesela kurbanla ilgili bir ayet-i kerime var. Estağfirullah, len yenalallaha luhumuha ve la dimahuha velakin yenalu takva minkum. Yani biz kurbanı kesiyoruz. Eti sütü Allah'a ikram edelim diye haşa kesmiyoruz. Ya biz o bilinçte olduğumuzu göstermek adına bunu yapıyoruz. Dolayısıyla oruç ayetinde de o vardır. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Hep takva takva. Yani bilinç. İnsan olduğunuzun, sizi yaratan bir Allah olduğunun, kainatın sizin emrinize müsahhar kılındığının farkına varın ve bu farkındalığı hiçbir zaman bir kenara itmeyin. Asıl uyanıklık, bilinç uyanıklığına bizi götürmeye matuf. Dolayısıyla bütün ibadetlerin amacı maksadı bu. Bu bilinçle birbirinize karşı davranın. Haksızlık etmeyin, zulüm yapmayın, birbirinize saygılı olun, sevgili davranın vesaire. Dolayısıyla bu bilincin her düzeyde insana ulaşabilmesi topluca yaşandığında daha kolay olur. İşte cemaatle namaz o, hac o, öyle değil mi hocam? Dolayısıyla bu gibi e, bir takım vesileler Hazreti Peygamber döneminde hakikaten de Regaib Kandili diye bir kandil kutlanmamıştır. Yoktur, doğrudur.
E, bu geceye özel Hazreti Peygamber'in e, icra ettiği olsa bile diyelim ki Regaib o dönemde de vardı. Özel bir ibadet tarzı da yoktur. Zaten bu geceye özel bir ibadet bugün de yok. Yani insanlar Regaib Kandili'nin e, iyi bir, güzel bir gelenek olduğunu kabul eden insanlar neyi tavsiye ediyorlar? Bu gece bol bol Kur'an okuyun diyorlar. Kur'an okum, Hazreti Peygamber okuyor muydu? Okuyordu. Sahabe okuyor muydu? Okuyordu. E kaza namazı kılın. E kaza namazı kılmak sahabe döneminde yok muydu? Vardı. Efendim bol bol selavat getirin, birbirinizi ziyaret edin, tebrik edin. E bunlar Hazreti Peygamber'in tavsiye ettiği şeyler değil mi? Ha bu bunları biz her zaman yapacağız ama işte böyle bir takım özel e, günleri de vesile kılarak daha fazla yapalım demek. Yani burada bid'at olan belki böyle bir geceyi ihdas etmektir denebilir ama sizin sorduğunuz gibi Regaib Kandili vesilesiyle açıp hısım akrabanın, konu komşunun, dost ve arkadaşların birbirini tebrik etmesi. Mübarek olsun, Allah daha nicelerine sağlık afiyetle erdirsin demesi, birbirine dua etmiş olmaları ne kaybettiriyor ki biz bunu efendim dinin özüne yapılmış bir saldırı anlamında bid'at diye alıp efendim asırlardır insanlar arasında bu dayanışmayı, kaynaşmayı sağlayan bir şeyi mahkum ediyoruz.
Ya da sizin programın başında buyurduğunuz gibi e, belki Regaib Kandili gecesinden bir gün önceki gece bile olsa ya da bir gün bile olsa onu tekrar gözümüzün önünden geçirmeyi, o zaman dilimini sorgulamayı, işte hatalarımızdan dönmek için bir şeyler yapabilmeyi.
Yani bunu şöyle de düşünebiliriz. Diyelim ki böyle bir gece ihdas edilmedi de ben e, hısımı, akrabamı, eşimi, dostumu topladım. Kardeşim ya bu hayatın hengamesi içerisinde ne yapıyorsunuz? Gelin efendim işte senenin e, beşinci ayının on beşinci gününde her sene bir araya gelelim. Kendimize bir çeki düzen verelim. Birbirimizi uyaralım. Eksikleri, kusurları gidelim, giderelim. Beraber neşeleri, e, efendim acıları paylaşalım diye bir şey yapsak. Nitekim böyle uygulamalar da var. İşte analar günü, babalar günü, sevgililer günü, öyle değil mi?
Evet.
Bir takım şeyler. Niye bunlar? E, yani bugün dünyanın kapitalist sisteminin, e, kapitalist sistemin bunları istismar etmesi ayrı ama bir örnek olsun diye söylüyorum. E şimdi birileri bir dönemde demişler ki bakmışlar toplumda dini hayat pörsüyor, gevşiyor. Ahlaki erozyon almış başını gidiyor. Ya ne yapalım da biz bu insanları uyaralım, bu bilinci yeniden diriltelim diye düşünmüş olmalılar diye ben düşünüyorum.
Evet.
Ha bu gece mübarek bir gecedir. Gelin daha fazla ibadet yapalım, daha fazla kendimizi kontrol edelim, muhasebeyi nefs edelim demiş olabilirler.
Evet.
Ee, bu da dinin özünden diyen kimse de yok.
Şimdi
Bid'at dediğimiz şey dinin olmazsa olmaz unsurlarına müdahale anlamı taşıyan şeylerdir. Yoksa
şimdi izle, izleyicimize tabii e, birçok kişi de e, aynı paralelde düşünen birçok kişi de vardır mutlaka. Çok sayıda insan da vardır. E, fakat dediğiniz gibi e, şimdi bu sonradan ortaya çıkarılmış dinin özüyle çelişen, yani mensup olduğumuz İslam'ın özüyle çelişen, İslam'ın özüne zarar ziyan getiren bir e, davranış türü olmuş olsa hakikaten e, nitekim vardır. Yani bid'atler, bid'atler de e, İslam e, düşünürleri şey, iyi bid'atler ve kötü bid'atler.
Doğrudur.
Yani bid'at sonradan ortaya çıkmış şeyler demektir. Bunun iyisi var, kötüsü var tabii.
O ayrım da yapılmış tabii.
Şimdi tabii yani e, kalkıp da e, yan, yanlış bir şey, mesela şöyle bir şey tersinden düşünelim.
Arabada kötü bidat değil mesela, değil mi hocam?
Bu gece Müslümanlar e, dinlenme gecesidir. Kur'an okumayacaklar, namazlarını terk edecekler diye Allah korusun böyle bir şey <laughs> olmuş olsa hep birlikte tabii ki karşı çıkar.
Evet.
Aksine diyor ki daha fazla ibadet edin.
Evet.
E, gecenizi de, çünkü e, Peygamber Efendimiz, yani onlara şeyde bize farz değil e, bereket ki, e, ne yapardık o zaman kim bilir. E, teheccüd namazları kılardı, gece namazları kılardı. Farz namazların dışında birçok ibadetleri vardı Peygamber Efendimizin. Bunlardan bazılarını, bazıları adeta bazı zaman dilimlerinde, işte mesela bu kandil gecelerinde, yılda beş altı tane kandil gecesinde adeta hiç olmazsa beş altı defa yılda teheccüd namazının ihyası gibi algılanabilir. Yani iyi yönünden bakmak lazım işe. Tıpkı e, bazılarının çıkıp da efendim niçin teravih namazı yirmi rekat dedik demeleri gibi. Ya isterse kırk rekat olsun, yani kötü bir tarafı yok. yüz rekat olursa daha iyi, güç yetirebilen varsa. Kimse demiyor ki yirmi rekat teravih namazı farzdır demiyor.
Tabii hocam burada şunu da hatırlatmak lazım. Yani Regaib Kandili'ni işte bu gibi eleştiriler ya da ithamlar karşısında savunacağım diye tutup Hazreti Peygamber'e ait olmayan bir takım sözleri hadis diye uydurmak bid'attır, zararlıdır, kötüdür. O başka bir şey.
Evet.
E, işin bu boyutu var. O anlamda dedim ki haklı oldukları yanlar var ama haksız oldukları,
Hı hı.
Onun için iz, izleyicimiz yani kusura bakma bunu, bunu kendisine bir eleştiri olarak al, almasın.
doğru olmayan yanları da var. Yok, o manada söylemiyoruz. Bir vesile sayıp, evet.
Biz genel genel anlamda e, bunu şey yapıyoruz. Yani güzel olan adetlerin kaldı ki bazı davranışlar bazı şeyleri çok cazip hale getiriyor. Mesela işte bir e, yılbaşı kutlaması Bizimle alakası olmayan bir zaman diliminin bize ait olmayan bir takım adetlerle, işte içkiyle falan filan kutlanması e, o şeye belli bir cazibe katıyor. Müslümanlar da zaten bayramlarda nedir? İki, iki tane bayramın, yani Peygamber Efendimiz tarafından ihdas edilmiş bayramlar bunlar.
Evet.
E, gayrimüslimlerin e, bayramına karşılık, çünkü insanların böyle bir arzusu vardır.
Kurban ihtiyacı var efendim. Yani aynı duyguları onlarca, yüzlerce, binlerce, milyonlarca insanın paylaştığını hissetmek bambaşka bir heyecan, baş, bambaşka bir coşku verir insana.
Bir araya evet.
O değeri yaşamak, yaşatmak bakımından.
Evet. Evet.
Sosyal psikoloji açısından da meseleye bakmak lazım.
Evet. Evet, şimdi yani biz e, tekrar e, asıl konumuza e, Peygamber Efendimizin veda hutbesiyle insanlara e, ilettiği e, evrensel hakikatlere bir göz atarak devam edelim. E, ve bütün başta belirttiğimiz gibi bunlar bugün de insanlığın temel meselelerindendir. Peygamber Efendimiz, ben tabii sadece o cümleler, o onlarla ilgili cümleleri şey yapacağım. Aradaki e, şeyleri atlayarak okuyorum. E, canlarınız, mallarınız ve namuslarınız, aynen buyuruyor Peygamberimiz, bu beldeniz nasıl mukaddesse, kutsalsa, bu ayınız içinde bulunduğunuz zaman nasıl mukaddesse, aynı şekilde canlarınız, mallarınız ve namuslarınız da öylesine mukaddestir ve her türlü e, tecavüzden korunmuştur buyuruyor. Şimdi demek ki Müslümanların veya insanların bir kere can almak zaten bu e, çeşitli ayet-i kerimelerde zaten şey. E, ma
Ayrıca hitapta hep ey insanlar diyedir. Bütün insanlığa hitap eden bir hitabe, hutbe.
evet. Evet. E, malların da korunma altında olması, namusların korunma altında olması, yani e, her şeyiyle güvenilir bir toplum içerisinde yaşamayı, Müslümanların oluşturduğu toplumun güvenli bir toplum olması gerektiğini e, Peygamberimiz e, ifade ediyor. Dolayısıyla insanların yaşadığı her toplumun en başta başta gelen en baş özelliği e, güven içerisinde olmak. Yoksa gücü yetenin gücü yeteni ezdiği, Gücü yetenin haksızlık yaptığı, yani gücün egemen olduğu bir toplum yapısından e, gerçeklerin egemen olduğu, hakikatin egemen olduğu, güvenin egemen olduğu bir toplum yapısı getir, getiriyor. Ee, İslam'ın getirdiği en önemli özelliklerden bir tanesi bu. Faiz dediğimiz gibi faizin her türlüsü kaldırılmıştır diyor ve e, bunun cahiliye döneminden kalma bir adet olduğu belirtiliyor. Ki faiz biliyoruz ki paranın parayla satılması adeta. Bir değerin belli bir süre için üzerine daha fazlasını koyarak birisine verilmesi, alırken çok daha fazlasıyla alınması. Yani darda kalmış bir insanın insanın
Zora düşmüşün, o zora düşmüşlüğünün istismarı.
istismarı, kullanılması oluyor. Ve yine bu şeyin devamında da diyor ki borçlarınız aynıyla borçlarınızı verin diyor. Yani borç e, borç her halükarda kişinin e, ödemesi gereken bir şey. Ama faiziyle, yani fazlasıyla e, ödemek, bunlar kalır ve e, bunlarda da en e,
İşte malın korunmasının bir önemli güvencesi faiz yasağı.
evet. Şimdi kan davaları yine cahiliyet döneminde e, alabildiğine yaygınlaşmış kan davaları. Ki kan davaları biliyorsunuz e, hakkın, hukukun işlemediği yerde geçerli. Yani e, ben kendi e, davamı kendim görürüm, kendi hakkımı kendim alırım demektir. Dolayısıyla e, bu da güçlünün işine yarayan, e, güçsüzün ezilmesine, dolayısıyla güvenliğinin ortadan kaldırılması demek olan bir davranış türü. E, ve hepsinde dikkat edersek bugün e, devletler çapında adeta işte e, Amerika'nın e, Irak, daha önce Afganistan işgalleri ve başka ülkelere de istediğini yapmayan başka ülkelere de adeta aba altından soba, sopa göstermesinden, yani güçlü benim, benim dediğimi yapmazsanız sizin başına da iner, başınıza da inerim demesi Peygamber Efendimiz böyle bir davranışın Peygamber Efendimiz tarafından kaldırılması da İslam'ın insanlara getirdiği önemli davranış türlerinden bir tanesi.
Tabi burada e, bir ayeti hatırlamak belki faydalı olabilir. E, Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi. Siz insanlık için çıkarılmış iyi, hayırlı, onların hep hayrına, iyiliğine olan işleri yapacak bir ümmetsiniz.
Evet. Evet.
Onun için de iyilikleri yaygınlaştırır, kötülükleri yok etmeye çalışırsınız.
Evet.
Ee, yani e, İslam'ın getirdiği en önemli şeylerden birisi insan olma, bireysel planda insan olma bilinci ise, ikincisi de o bilinçteki insanların oluşturduğu topluluğun, toplumun, ümmetin de hayırlı bir ümmet olma sorumluluğunun bulunduğunu insanlığa karşı, kendine karşı değil, insanlığa karşı, tüm insanlığa, uhricet linnâsi, bütün insanlığa karşı.
Evet. Evet. İnsanlığa karşı çıkarılmış.
Dolayısıyla e, İslam'ın insanlığa getirdiği insan olma bilinci, bireysel planda iyi insan, uyanık insan, e, sınırlarını bilen insan, sorumluluklarını bilen insan, cehalete düşmeyen, zulme düşmeyen ama aynı şekilde cehalete ve zulme düşmeyen bir topluluk olabilme. İşte bu topluluk olmada da bu gibi e, zaman ve mekanların vesile kılınmış olması efendim birer e, araç diye görülmek icap eder.
Evet.
İnsanlığın, insanların bulduğu güzel vesileler diye az önce yani korsan e, gündemde korsan bir gündem olarak bu bid'at meselesini konuştuk ama e, işte bu bireysel bilinçten toplumsal bilince geçmenin bir vesilesidir, bir aracıdır, bir unsurudur diye görülürse mesele herhalde çözülür.
Evet. Evet.
Hocam o konuda <laughs> yani e, böyle aykırı konuşmaya başlayınca bazı izleyicilerimiz de e, katılmışlar e, bu konuya.
<laughs>
E, Firdevs Şimdi isimli izleyicimiz kandilimizi kutlamış, bizleri izlediklerini e, söylemişler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olsunlar.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
E, Murat Yavuz isimli izleyicimiz ise biraz önceki e-mailin devamı niteliğinde.
Şimdi şeyi söyleyeyim.
E,
Firdevs şimdi benim yeğenim.
ha, öyle mi? <laughs> Ha, öyle mi?
Ya Mersin'den, Mersin'den, pardon şeyden Erzurum'dan şey yapmış.
Ha, eyvallah. Peki, selamlar olsun. Erzurum'dan.
Gözlerinden öpüyoruz.
Peki. Ee, orada bir kandil akşamı yaşamak da iyidir herhalde. Murat Yavuz e, demiş ki iyi söylüyorlar da bu e-mailin tamamını okuyacağım, iki tane e-mailin. O zaman insanlar şöyle düşünmez mi? Benim vaktim çok. O zaman ben de bu ikindi namazının farzını dört rekat değil de on beş rekat kılayım derse ne olur?
İşte o bid'at olur.
Hayır, bir de şöyle bir şey, bu farz öbürküsü farz değil.
O, o yan, o, o, o bir, bir farzın değiştirilmesi olur.
Yok, o bid'at olur. O tağyiri olur.
Şimdi adaletsizlik ne diyoruz?
Hatta
Yani ge- gerçek olmayan bir şeyi gerçekmiş gibi söylersek Gerçek olan bir hakikati, gerçeği değiştirirse o yanlıştır tabii.
Şöyle devam ediyor.
Yani şunu bir daha vurgulayalım.
Evet. Evet.
Dinin özüne ilişkin ister inanç anlamında, iman esaslarında, ister ibadet esaslarında herhangi birini olduğunun dışına ister azaltarak ister çoğaltarak taşımak şeklinde ortaya çıkarsa bu bid'attır.
Evet.
Ama ben e, zaten var olan, dinin emri olan, tavsiyesi olan bir uygulamayı haftanın belli gün ve saatlerinde daha fazla yapıyorum demek bid'at olmaz. O bir tercihtir.
Gelenekselleştirmek, evet. Devamında şöyle, biraz önce sizin de e, vurguladığınız noktaya, e, Hazreti Peygamber Aleyhisselam e, sizi Allah'a yakınlaştıracak hiçbir şey yok ki onu size bildirmiş olmayayım. Sahih hadisi e, ne göre Peygamber Aleyhisselam acaba Regaib Kandili veya Regaib namazı kılmış mı? Bir de Müslüman dünyasında Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Mısır, Ürdün vesaire gibi ülkeler neden acaba Regaib Kandili kutlamıyorlar? Bütün gece uydudan baktığım hiçbir Suudi Arabistan kanalında Regaib Kandili ile ilgili bir yayın yoktu. Acaba onların imanında <laughs> bir eksiklik mi var?
Hayır efendim, hiç imanlarında eksiklik yok. Ee, onlar demek ki e, o mukaddes beldelerde bulundukları için çok daha zaten Kabe orada, e, Mescid-i Nebevi orada, İslam orada gündeme gelmiş, e, dünyaya, insanlığa gelmiş. Ama oralardan uzaklaşıldıkça e, o heyecanı diri tutacak başka enstrümanlara, araçlara, vasıtalara ihtiyaç duyulmuş. İyi niyetlerle bunlar ihdas edilmiş. E, ama az önce de söylediğimi tekrar edelim. Bu geceye özel hiçbir ibadet tarzı yoktur. Bu geceye evet. özel, sonradan uydurulan. E, bunu zaten aşağı yukarı bu konularla ilgili konuşan herkes de söyler. Efendim işte beş bin tane şu e, ismi, Allah'ın ismini zikret. Efendim yüz rekat namaz kıl, her rekatında şunu oku. Böyle bir şey yok.
Evet.
İnsanlar bu geceyi vesile bilerek, bir fırsat kabul ederek e, biraz daha fazla efendim o dini duygularını, heyecanlarını, hassasiyetlerini öne çıkarıyorlar, o kadar.
Evet. Ama sizin o vurgunuz çok önemli. Ee, bunun belirlenmiş namazı, duası, tesbihatı bilmem neyi.
Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yani öyle bir rivayet yok.
Yani onuncu on birinci yüzyıldan önce böyle bir gece de yok.
Evet.
Onu da zaten söyledik.
Evet. Evet.
Ama bu belli bir sosyal ihtiyaçtan, bir toplumsal durumdan dolayı ben öyle tahmin ediyorum. Ya bu insanları biz nasıl yapalım da o dini hassasiyeti biraz daha geliştirelim diye düşünülmüş, konulmuş bir şey ama giderek buna bir takım farklı anlayışlarla, farklı ilaveler yapılmış olabilir. Onlar ayrı tutuyoruz.
Hı hı.
Ama böyle bir uygulama, namaz kılınan, Kur'an okunan, insanların birbirini tebrik ettiği, ziyaret ettiği, efendim, geçmiş günahlarına oturup istiğfar ettiği böyle bir uygulama bize ne kaybettirdi? Bir de buna bakmak lazım.
Bir de evet. Bir de şunu kısaca şey yapmak lazım. Yani eğer insanlar helalı haram, haramı helal kılıyorsa, kılmaya çalışıyorsa, gösteriyorsa veya göstermeye çalışıyorsa, Farzı yokmuş gibi kabul ediyorsa, sünneti yokmuş gibi kabul ediyorsa veya bunların yerine e, başka şeyler koyuyorsa bunlar yanlıştır.
Kabul ediyorsa, evet.
Bunun dışında fazladan olarak zaten her şey belirlenmiştir. Yani farz namazlar da bellidir, farz ibadetler de bellidir. Bunun dışındakiler Allah'a daha fazla yakınlaşmak için yaptığımız ibadetlerdir. Dolayısıyla ben de bütün izleyicilerimizin mübarek e, kandilini tebrik ediyorum ve e, onlara hakikaten e, imkanları ölçüsünde güzel bir şekilde bu geceyi ihya etmelerini, ihya ettiğimiz bu gecenin ihya ettiğimiz şeyle, ibadetlerle, eğer namazsa namazla, Kur'ansa Kur'an'la değer kazandığını e, bilelim.
Evet.
E, ve mümkün olduğu kadar da hakikaten şey yapalım, e, yanlış hareketlere de gitmekten uzaklaşalım. Bu, bu, bu gecenin kadrini kıymetini bilelim.
<laughs> Evet, değerlendirmek lazım, fırsat bilmek lazım.
Evet.
Ee, bu gibi e, meselelere fazlaca takılıp kalmanın da hiç kimseye bir getirisinin olmadığı zaten ortadadır.
Evet.
Ama e, işi dozunda tutmanın da önemli olduğunu bir kere daha hatırlatalım.
Evet.
E, bunun dini bir gereklilik olmadığını, bu gecede efendim bu söylenen e, fazla ibadet, işte yatsı, akşam ve sabah namaz dışında adam namaz kılmadı diye hiç kimsenin onu suçlayamayacağını da belirtelim.
Evet. Evet.
Böyle bir şey yok. Bu bir tercih meselesidir.
Evet, teşekkür ederiz ee, Hüseyin Sarıoğlu hocamıza. Ee, kırmadınız geldiniz. Evet.